Evet, merhaba sevgili gençler. Bugün yine 3. ünitemiz kapsamında bir konu olan regular verbs'lerle ilgili bilgi vereceğim. Bu zaten bildiğiniz bir konu. Hani böyle bir tekrar mahiyetinde üzerinden geçmek istedim. İngilizce'de şöyle regular düzenli demek, regular verb, regular düzenli demek, verb fiil demek, verbs fiiller demek, regular verbs düzenli fiiller demek. Sevgili gençler, İngilizce'de regular yani düzenli olduğu gibi irregular düzensiz fiiller de var. Ben burada size hani düzenli fiilleri ve onların ed almış halini, yani ikinci hallerini göstereceğim. Şöyle ilk öncelikle mesela şurada bir cümleyle göstereyim. I go to school. I go to school yesterday. Mesela bu dün şöyle yapalım. I go diyelim. I go to school yesterday. Dün okula gittim dediğimizde. Aslında go arkadaşlar irregular bir verb'tür. Irregular bir verb'tür. Yani düzensiz bir fiildir. Go'nun ikinci hali vardır. Go birinci hali, went fiilin ikinci hali. Yani bunu biz geçmiş zamanda kullanırız. Fiilin ikinci hali olarak simple past tense'te fiilin ikinci hali olarak kullanırız. Go, went birinci hali ve bir de gone olarak üçüncü hali vardır. Bunu da perfect tense'lerde kullanırız zaten. Üçüncü hali vardır. Şimdi aslında ben geçmiş zamanda bir cümle kurdum. Yesterday dedim çünkü dün. Dün okula gittim diyeceğim ama ben burada hata yaptım. Nasıl bir hata yaptım? Go fiilini ben düzenli bir fiil olarak sayıp go at getirdim. Go at. Çünkü şöyle bir kural var. Eğer ki biz fiili hani geçmiş zamanda bir cümle kuracaksak fiilin ikinci halini getiririz. Ben bazı fiillerin eğer düzensiz olduğunu ve ikinci halinin değişeceğini bilmiyorsam bu şekilde bir hata yapabilirim. Aslında bunun ne olması gerekirdi? I Went demem gerekirdi, değil mi? I went to school yesterday demem gerekirdi, değil mi? Yesterday. I went to school yesterday. Dün okula gittim. Ben dün okula gittim. Bakın, go'nun ikinci halini kullandım. <clears throat> Bu şekilde bu hataya düşmemek için bunun üzerinden birazcık gitmek istedim. Düzensiz fiilleri lütfen yeniden bir gözden geçirin. Tekrarlarınızı yapın arkadaşlar. Çünkü daha sonra simple past tense konusunu da işleyeceğim sizinle. Bu da ön bir çalışma olur onun için. Şimdi burada regular verbs dediğim düzenli fiiller var. Biz arkadaşlar geçmiş zamanda bahsedeceksek düzenli fiiller bu şekilde past yapıyoruz. Ed takısı getirerek. Tabi bu fiile göre bazı değişebiliyor ama onları hani çalıştıkça zamanla oturtuyorsunuz zaten. Mesela play oynamak demek. Play düzenli bir fiildir arkadaşlar. Biz eğer ki past yapacaksak bunu, yani geçmiş zamanda kullanacaksak played şeklinde, yani fiile ed getirerek biz bunu past yapıyoruz. Walk yine düzenli bir fiildir. Biz eğer ki past tense, yani geçmiş zamanda kullanacaksak walk diye kullanıyoruz, yani ed getiriyoruz. Bakın, bu kadar basit. Talk, talked. Çünkü bunlar düzenli fiiller arkadaşlar. Düzenli fiiller. Mesela go gibi, biraz önce gösterdiğim gibi değişmiyor. Bakın, go ikinci hali bambaşka, değil mi? Go, ed falan getirmedim. Go dedim. Went dedim. Bakın, ikinci hali bu şekilde değişti. Bunlarda gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Sadece ed getiriyorum. Çünkü neden? Bu fiiller düzenli. Go, play, walk, talk, watch, rain, visit. Bunlar düzenli ve düzenlilerin past halleri de, düzenli fiillerin past halleri de bu şekilde ed getirilerek yapılıyor arkadaşlar. Mesela rain dedim. Rained past hali. Visit, visited. Mesela I visited my relatives yesterday. Ben dün akrabalarımı ziyaret ettim dediğimde bakın visit fiilini past halini visited diye kullandım. Ed getirdim yani past yapmak için. Geçmiş zamandan bahsediyorum çünkü. Snow, snow, snowed, yine snow da yine düzenli bir fiil. Ed alarak past oldu. Open, opened. Evet, gördüğünüz gibi. Hate, nefret etmek, hated. Help, helped. Like, like da düzenli bir fiil arkadaşlar. Liked, gördüğünüz gibi past halini bu şekilde oluşturdum. Wash, yıkamak, washed. Want, istemek.
Wanted, yine past halini bu şekilde yaptım. Close, kapatmak demek. Closed, past hali bu şekilde. Ed getirdim yine. Bakın, gördüğünüz gibi burada mesela tek D geldi arkadaşlar. E gelmedi. Niye? Bu fiilin kendi yapısıyla ilgili. Bu E ile bittiği için tekrardan E getirmedik. Bu şekilde bakın, like'da da aynı şey oldu. Tek D getirdim. Bu zamanla oturacak bir şey. Çalışarak, görerek, yazarak oturacak bir şey arkadaşlar. Bazı fiillerde bu şekilde sadece D getiriyoruz. Stay, stayed, wait, waited. Bakın, yine ed getirerek past yaptım. Evet sevgili gençler, bugünlük sizlere anlatacağım bu kadardı. Lütfen tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Sevgi ve umutla kalın. Hoşça kalın.